Günaydın, herkese günaydın. Arkadaşlar, hanım yok, işe gitti başka bir şehre. Çok mutlu değilim. Merak ettim, bayağı bir aradım, sordum. Neredesin, nereye vardın mı, şu bu. 2 saatlik yol. Çocuklar da okulda ve ben aşağıda toplantımı bitirip geldim. Dışarısı böyle görünüyor. Şimdi daha yakından göstereceğim. Keyfim çok yerine geldi. Uyanınca böyle bir manzarayla karşılaştığım için. Ta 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 tam. Şöyle yapıyoruz. Ve karları görüyorsunuz. Mükemmel kar yağmış. Arabaların üstü falan iyice örtülmüş. Hala da yağmaya devam ediyor. Burada normalde çimler vardı. Uçlarından belli. Frankfurt bölgesine böyle güzel kar yağmadı 3 yıldır. Çok güzel, çok mutluluk verici bir haber. Çok huzurlu yağıyor arkadaşlar. Tane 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 atıyor. Ben de bugün ev tuttum. Kiralık ev arıyorduk biliyorsunuz. Eve Mercedes 220D ile gitmiştim. Evi tuttuk. Şimdi kendi evimizi kiraya vermeyle uğraşıyoruz. Bir talipli var. Ona bugün bir kontrat göndereceğim. Bakalım neler olacak. Okeylerse o konuda da netleşmiş olacağız ve taşınma tarihini belirlemiş olacağız. Sonrası nakliye firması bulmak en zor aşamalardan bir tanesi. Şöyle karın yanında konuşayım. Şöyle. Nakliye firması bulmak o da çok zor bir şey. Yoğunlar. Şansımıza bu ev kendi evimiz olduğu için biraz erken çıkıp gideceğimiz ev de boş olduğu için biraz erken girebiliriz. Ay başına ay sonuna denk getirmeden. Öyle bir şansımız olabilir. Durumlar böyle. Gün içerisinde gelişmeler olursa, muhabbet edecek konular olursa buradan yine paylaşmak çalışırım. Bu ara arkadaş grubunda epey bir şey muhabbeti dönüyor. Ondan bahsedeyim biraz da. İşte Almanya'daki hayatın zorluğu, aslında beklediğimizi gerçekten alamayışımız, alamamış olduğumuz gündemde. Buraya ben gelmeden evvel derlerdi ki ya işte geldikten sonra hemen ya bir sene iki sene hiçbir şey anlamıyorsun. Tadını çıkar, keyfini çıkar. Bunu bilhassa Emrah vardı. Arkadaşım Berlin'de yaşıyor, yazılımcı. O söylerdi. 5 sene sonra dedi fikirlerin değişmeye başlayacak. Artık sorgulamaya başlayacaksın. İçinde bulunduğun yere alıştığın için oranın eksiklerini görmeye de başlayacaksın. Problemlerini görmeye başlayacaksın. Ha, elim yoruldu, şöyle tutayım. Ondan sonra hatta şurada bir tane stick var. Onu takayım. Ondan sonra bunu böyle olacak dedi.
Yani ne kadar haklıymış diyorum biliyor musunuz? Bir saniye. Heh, şöyle stick vardı da bu <clears throat> selfie sticklerden, onlardan aldım. Ne kadar haklıymış diyorum. Bizim 4 yıl oldu. Benden uzun süredir burada olanlar var. Onlarla konuşuyoruz. Herkes bir şekilde hakkını alamadığından, nedir hak? Burada hayal ettiği, terk ettiği şeylerin karşısında burada hayal ettiği şeyleri elde edemediğinden dert yanıyor. <clears throat> Biraz haklılar. Buraya gelenler ne ev alabildi? Yani karı koca çalışmayanlar çoğunlukla arkadaşlar. Hep bir kişi çalışarak gelmiş. Ya buradan evlenmiş, ya Türkiye'den sonradan evlenmiş, ya kız arkadaşı var, daha evlenmemiş. Ama %90'ı bekar. Buraya Türkiye'den göçenlerin. Şimdi o bekarlar hem yalnızlık stresi yaşıyorlar, üzüntüsü yaşıyorlar. Hem tek başına bir şey burada eskiden olurken artık olmuyor. Hem ev kirası ödeyip para biriktirip ev almak çok zor. Araba bile artık almak zor. Yani 3000 eurolar civarında bir maaş alıyor bekarlar. Öyle düşünün. İyi şanslıysanız, biraz tecrübeliyseniz, 40 yaşına yakın işin tecrübeniz varsa 10 yıl, 15 yıl 3500, 4000 biraz işte o civarlarda geziyorsunuz. Ama o kişinin kendi kendine burada bir şeyler yapması, ev alması çok zor arkadaşlar. Şimdi bunun vermiş olduğu bir bıkkınlık var. Para biriktirmeye çalışıyorlar ama hani nereye kadar biriktireceksin? Biriktir, biriktir, biriktir. Öyle bir saçma dönem oldu ki. Türkiye'de de her şey pahalandı. Eskiden euro olarak benzini bile 50 sente alırdık. Ben daha 2020'de geldim. Ben kendim hatırlıyorum. Daha eskileri var. 2020'de benzini 50 sente alırdık Türkiye'de. Evlerin fiyatları euro bazında çok çok daha düşüktü. Siz biliyorsunuz yani, bu insanı kandırmaya gerek yok. Türkiye'deki ev fiyatları da, arsa fiyatları da Türk bazında zaten, Türk parası bazında zaten çok arttı. Euro bazında da çok arttı. Biz yetişemez olduk. Türkiye'liler zaten perişan oldu. Türkiye aşırı şekilde pahalandığı için, zaten Türkiye'de yaşamadığımız için orada bir tesellimiz olsa da Türkiye'deki yaşayanların da Allah kolaylık versin. Burada da hani bir şeyler yapabiliriz belki, eski insanlar nasıl yapmış, bir şeyler almış, yer almış Türkiye'den, yoluna bakmışlar falan diye düşünemiyoruz. Gerçekten yetmiyor. Bakıyoruz şöyle evlere.
1+1 evler olmuş 70-80 bin euro. İstanbul'da arkadaşım var şimdi. 30-40 yıllık bina. Neredeydi? Kozyatağı'ndaydı herhalde. Böyle çok elit bir semt değil. Eski bir site. Diyor 3,5 milyon ve içinde tadilata muhtaç bölgeler var. En az 400-500 de tadilata gider diyor. Bizim için de çok büyük paralar. Yani 100 bin euro bugün tek bir çalışanın biriktirebileceği bir para değil. Lütfen aklı başında insanların yorumlayabileceği şekilde sizler de biraz kendinizi zorlayın ve yorumlayın. Bu söylediklerim Türkiye ile Almanya'yı kıyaslamak değil, Almanya'nın eski haliyle Almanya'nın bugünkü halini kıyaslamak. Buraya gelmeyi düşünenler için böyle bir video çekiyorum. Yani gelip de burada 3-4 sene çalışıp Türkiye'de bir 1+1 ev almak biraz kolay değil arkadaşlar. Hesabını yapın işte. Yani her şeyiyle beraber en uygunu oturan, daha geçenlerde bir anket yaptım grup içerisinde. En uygun oturan yine faturasıyla beraber, ısınmasıyla beraber 850-900 euroya oturuyor. Siz onu düz yapın. 1000 euro olsun çünkü o en uygunu. Baktım. 1000 euroya oturuyor. Bu kişinin minimum 400 euro market masrafı var. Marketin dışında ayakkabıdır, şudur budur her şeyi dahil ederek söylüyorum. Araba masrafı var. İşe gidecek gelecek. Toplu taşıma çok gelişkin değil. Herkes şehir merkezine oturmuyor. Şehir merkezine oturunca zaten kiraya 400-500 lira daha fazla veriyorsun. Dolayısıyla öyle bir masrafı daha var. İşte tek olunca da evde oturup işe gidip tekrar eve gelip tekrar evde oturup işe gidip Netflix izlemek psikoloji bozuyor arkadaşlar. Burada biz Türkiye'deki gibi sosyal hayatımız o şekilde olmuyor. Arkadaşlarımızla görüşme zaten kısıtlı. Ne oluyor? Eventlere gidiliyor. İşte eğlence merkezleri varsa işte bir şeyler bir şeyler içip biraz zaman geçirmek, akşam biraz kafa dağıtmak için. Oralarda da para harcanıyor. Bu alternatif olmayan bir şey. Anne yok, baba yok, arkadaş yok. Hani evin içinde bir sosyal ortam da yok. Öyle düşünün. Biraz zorlaştı. Herkes bu ara dertli. Yani size şöyle söyleyeyim. 90 bin euro brüt maaş aldığını, 92 bin euro brüt maaş aldığını bildiğim bir arkadaşım çok ciddi şu an borcum olmasa aynı benzer 3000-3500 euro civarında maaşım olsa Datça'ya yerleşirim diye yorumda bulundu. O kadar havalardan dolayı ve asosyallikten dolayı bunalmış durumda. Ve bu arkadaşım evli ona rağmen. Durumlar böyle. Güzel bir Almanya sabahından size selam söylemek istedim. Böyle bir alışveriş yapalım, fikir alışverişi yapalım istedim. Görüyorsunuz BMW karla kaplı. Mercedes yollarda. Eşim Stuttgart tarafına gitti. Buradan 2 saat civarında. Sağ salim hem arabam hem eşim gelir. Arabayı önce söylediğim için linçlemeyin. Kendinize iyi bakın. Ciao bella diyorum.